Ben Kırşehir Emlakçılar Dernek Başkanı ve yeni kurulmuş olan Tüm Emlak Danışmanlar Birliği Kırşehir Temsilcisi Başkanı olarak şu anda devam etmekteyim. Mevcut bu birliğimiz uluslararası bir birlik. Türkiye üzerinde 81 ilin başkanları bir araya gelerekten uluslararası birliğimizi kurmuş olduk. Şu anda da mevcut olan birliğimiz başkanlığını yapmaktayım. Mevcut olan derneğimizde kayıtlı ve diğer emlakçı arkadaşları bu birliği çatısı altında toplanmaya ve buraya üye olmaya davet ediyoruz. Bir an önce gelmeleri ve bu birliğin temsilcisi olarak veyahut da bir destekçisi olarak, bir üye olarak buralarda gelip bir ön Emlak Danışmanları Birliği olarak ön başvuru formlarımızı doldurarak bizim burada güçlenmemizi ve Türkiye genelinde güçlenmemizi sağlayacak arkadaşları çatımıza veyahut da birliğimize davet ediyoruz. Şimdi gayet normal. Zaten birliğimizin kurulma aşaması, kurulma nedeni de bu. Çünkü malumunuz Kırşehir ve Türkiye'de bu ayakçı tabir ettiğimiz veyahut da işte vasıfsız insanların burada bir iş yeri yokken, herhangi bir şey emlakçı vasfı yokken bu emlakçıdan fazla iş yaparaktan vatandaşlar hem mağdur ediyor hem de emlakçı arkadaşlarımızın ekmeğine mani oluyorlar. Bunları ortadan kaldırabilmek için bu birliğin esas kuruluş nedeni bu yönde. Ve şu anda da Türkiye Tüm Emlak Danışmanları Birliği olarak Türkiye'de kurulan birliğimiz Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle kurulmuştur ve onayıyla da şu anda resmi statüye kavuşmuştur.
Peki efendim malum bu kurduğunuz derneğin başka illerde mesela satılan bir ev olduğu zaman bilgi aşamasında buradan da satışlarını yapabiliyor musunuz kendi aranızda istişare olarak?
Evet, bu dernek değil, birlik. Birlikte 81 il temsilcimiz var. Şu anda hepimiz 81 ilin temsilcileri bir araya geldi, başkanları bir araya geldi ve onlarla istişare halindeyiz. Her zaman işte vay efendim işte şu ilde şuyum var, bu yerde buyum var Kimle iletişim kuracağım diye herhangi bir sıkıntımız yok. Şu anda 81 ildeki başkanlarımızla iletişim halindeyiz. Oradaki mevcut olan, burada misal orada arsası olan, evi olan veyahut da kiralaması bulunan insanları burada yardımcı olabiliyoruz. Ve bu birliğin esas statüsü şöyle, uluslararası bir statüye sahip ve 81 ile birlikte 34 ülkede danışmanla atadık. Şu anda Genel Başkanımız Hakan Akçan tarafından bu birliğin genel başkanımız mevcut olan Hakan Akçan beyefendi Türk uluslararasında işte 34 ülkede de birlik danışmanları atamış bulunmaktayız.